Malzemeler: Farklı renklerde dondurmaçubukları, eva, guaj boya, bir tane fırça, silikon tabancası, keçeli kalem ve bir de yuvarlak cisim. Öncelikle evalarımıza 3 tane yuvarlak çizelim. Ardından da çizdiğimiz yuvarlakları makas yardımıyla güzelce keselim. Evalarımızdan arta kalan parçalarla da hayvanlarımıza göz, burun ve kulak yapalım ve bunları da güzelce yapıştıralım. Yapıştırma işlemimiz bitti. Şimdi de guaj boyamızla hayvanlarımızın göz, burun ve ağızlarını boyayalım. Bu kısımda zürafa görüntüsü elde edecek şekilde çubuklarımıza keçeli kalemlerimizle farklı boyutlarda benekler çizelim. Son olarak da dondurmaçubuklarımızı hayvan kafalarımıza silikon tabancası yardımıyla yapıştıralım. İşte çok kolay ve bir o kadar da güzel kitap ayraçlarımız hazır. Kitap okumaya hemen başlayabiliriz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki bildirimleri açarsanız da videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.